Yazımı en çok karıştırılan iki kelime nasıl olacak? Doğrusu bu şekildedir. Mesela bir yarışmaya girdiniz ve yarışmada yanlış cevapladınız soruyu. Ne olur puanlar, ödüller ne olur? Yanar biter, kül olur gider. Yanlış yaptığımız için puanlarımız yanar, ödüller de yanar. Doğrusu yanmaktan ödülümüz yanmıştır, puanlar yanmıştır çünkü yanlış yapmışızdır. Doğrusu bu şekildedir. Yanlış. Gelelim buna. Bu ise bu şekildedir. Evet, yalnız. Yukarıdakinin tam tersi. Harflerin yerleri bakın. Yalnız. Bunu da nasıl kodladık öğrencilerimle? Çocuk evde yalnız başına kalmıştır ve kış mevsiminde dolapta da bir dondurma vardır. Yalnız kaldığı için yaramazlık peşindedir. Alır dondurmayı, yalamaya başlar. Yalamaktan yalnız. Yalar, her yere damlatır, elleri kolları halıların üzerine, zeminlere hep dondurma damlatır. Ve annesi babası gelince anlamasın diye yalnız kalan çocuk yalamaya başlar tabağı, ellerini kollarını. Yanmaktan yanlış, puanlar yanmış gitmiş. Yalnız kalmaktan dondurmayı yalayan çocuktan aklımıza getirirsek yalnız şeklinde doğrusunu bu şekilde yapabilirsiniz. Bizler sınıfta böyle yaptık ve gayet akılda kalıcı oldu.